Merhaba, Kulüplerle Bir Dakika serimizin bugünkü konuğu Müzik Kulübü Başkanı Azra. Azra, hoş geldin.
Hoş bulduk.
Bize kendinden ve kulübünden bahseder misin?
Ben Uluslararası Ticaret ve Finansman Bölümü 3. sınıf öğrencisiyim. 3 yıldır kulüpte aktif olarak rol alıyorum. Kulübümüz genellikle sanatsal ve eğlenceli etkinlikler üzerine çalışıyor.
Hazırsan sorulara geçiyorum.
Tabii ki.
Kulübünüzde en çok hangi müzik türü öne çıkıyor?
Tüm müzik türlerini sevmekle beraber kendi aramızda genellikle rock parçalarına daha çok çalışıyoruz.
Sahnede yaşadığınız unutulmaz bir an var mı?
Tüm sahnelerimiz bizim için unutulmaz. Seyircinin bizi desteklemesi ve sevdiğini görmek bizim için çok keyifli.
Eğer kulübünüz bir enstrüman olsaydı hangisi olurdu?
Piyano olabilir.
Yeni gelen öğrencilere müzik kulübünü neden önerirsiniz?
Sanatsal olarak kendini geliştirmek isteyen veya müziği seven herkes kulübümüzde yer alabilir.
Müzik kulübünü üç kelimeyle anlatır mısın?
Sanat, müzik, eğlence.
Teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.